İyi dersler kıymetli arkadaşlarım. Şimdi de sayfa elli dokuzdaki alıştırma sorularını çözeceğiz. beş tane benzerlikle ilgili güzel sorular var. Dikkat etmemiz gereken sorular var. Onu da belirteyim. Birinci soruyla başlayalım. Ne diyor şöyle bir bakalım. bir ve iki numaralı cetveller üzerindeki hangi sayılar arasında bir doğru parçası yerleştirilirse mevcut üçgene benzer bir üçgen elde edilebilir. Bunu bulunuz demiş. Üçgenin modelini şöyle sağ tarafa çizelim. Bir nolu cetvelin uzunluğu, daha doğrusu buradaki kenarın uzunluğu altı birim, sıfırdan altıya kadar. iki nolu cetvel üzerindeki kenarın uzunluğu sekiz. Şurası da yedi birim. bir ve iki nolu cetvellere göre benzer üçgen oluşturacağımız için ikisinin arasındaki açıya alfa açısı diyelim. Hemen şuradan arkadaşlar benzerlik oranını bulalım. Şuradaki açıyı sabit kabul ederek. Dolayısıyla oluşturacağımız üçgenin bir tanesi şu. Birazdan kenarların ne olacağını söyleyeceğim. Bu üçgenin kenarlarını şöyle oranlarsak üç bölü dört. Öyleyse ben öyleyse bir iki nolu cetveller üzerinde kenarları oran üç bölü dört olan ve alfa açısı da aynı olan iki uzunluk seçersem benzer üçgeni elde etmiş olacağım. Pekala bunu nasıl elde edebiliriz? üç bölü dört oranını. Bir nolu cetvelden üçü, diğerinden de şöyle dört birimlik, dört birim alabilmemiz için tam şurası olması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla şurası üç birim, şu kenarı bir nolu cetvel üzerinden seçtiğimiz kenar uzunluğu üç birim, iki nolu cetvel üzerinden seçtiğimiz dört birim. Pekala oluşturduğumuz bu üçgenle bu benzer mi arkadaşlar? Benzer. Niye? Açı sabit. Kenarlar oranı üç bölü dört. Öyleyse kenar açı kenar benzerlik kuralına göre oluşturduğumuz, buna A B C diyelim. A B C üçgeni şuradaki üçgene nedir? Benzerdir. Açı sabit kalması şartıyla yine alfa olacak burası. Kenar uzunluğu dört üç olabilir. Yani bir nolu cetvel üzerinden dört, iki nolu cetvel üzerinden üç birim seçebiliriz. üç birim olabilmesi için sekiz, yedi, altı tam beşin seçilmesi gerekiyor. Bu durumda bakın arkadaşlar kenar uzunluğu üç, diğeri ne olur? dört olur. Yine üç bölü dört oranı var kenarlar arasında ve alfa açısı aynı. Dolayısıyla kenar açı kenardan ilk oluşturulan üçgene nedir? Benzerdir.
Yine şöyle de bir benzer üçgen oluşturabiliriz. Aradaki alfa aynı. bir nolu cetvel üzerinden sekiz birim, iki nolu cetvel üzerinden altı birim seçersek altı birim olabilmesi için toplam sekiz olduğu için iki nolu üzerindeki kenarın uzunluğu. Şurayı seçersek arkadaşlar bu durumda şu kenar sekiz, yani şurası sekiz, şu kenar altı olur. Yine bakın buradan altı bölü sekizden üç bölü dört oranını elde ettik. Açı değişmediği için kenar açı kenara göre aynı benzerlik kuralına göre oluşturulan bu üçgen ilk üçgene nedir? Benzerdir. Özetle arkadaşlar hangi sayılar arasına bir ve iki nolu dediği için üç, dört, üç ile dört, başka dört ile beş, bir de iki ile sekiz arasına yerleştirilirse herhangi bir doğru parçası üç tane farklı benzer üçgen elde ediyoruz ilk üçgene. Evet, ikinci soruyu orta tabandan yapacağız arkadaşlar. L P ve M N kenar ortay olduğu için N K ile N L, K P ile P M eşittir. N ile P'yi birleştirirsek her ikisi de orta nokta olduğu için N P üçgenin nesidir? Bir orta tabanıdır. İki orta noktayı birleştirdiği için L M'ye N P nedir? Paraleldir. Orta tabanın uzunluğu üçgenin tabanın uzunluğunun yarısıdır. Birbirine eşittir. Aynı şekilde N P G açısı ile P L M açısı da iç terslikten eşittir. Şu açılar zaten ters açılar olup eşit. Bu iki üçgen açı açı benzerlik kuralına göre benzerdir arkadaşlar. Dolayısıyla iki x bölü x tabanların oranı ne eşit olur arkadaşlar? G L bölü G P oranına eşit olur. Şunları sadeleştirirsek ve bir de burada içler dışlar çarpımı yaparsak G L'nin uzunluğu ne olur? iki tane G P'ye eşit olmuş olur. Zaten bizim aradığımız da buydu. Geldik üçüncü soruya. Bu soruda biraz dikkat etmemiz gerekiyor. D A C'nin orta noktası olduğu için D'den A B'ye paralel çizersek B C'ye dik olacak şekilde çizmiş olduğumuz bu doğru parçası B C'yi ortalar. Dolayısıyla şuraya F dersek F C'nin uzunluğu bir, B F'nin uzunluğu da bir olur. Ayrıca yine D noktasından B C'ye paralel A B'ye dik çizersek şuraya da K noktası dersek bu K noktası D orta nokta olduğu için A B'yi ortalayacaktır. Dolayısıyla bu iki parça birbirine eşit. Bunlardan bir tanesine M dersek A B uzunluğu iki M olmuş olur. A B'yi bulmak için M'yi bulmamız yeterli.
B F bir olduğu için K D de birdir. Sağ tarafta oluşturduğumuz bilgileri sol tarafa asıl şekilde taşırsak, şurası bir M M bir bir. Şimdi şuraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. A K D üçgeni ile E F D üçgeni benzer üçgenlerdir. Çünkü A ile E nokta olduğu için birbirine eşit. F açısı ile K açısı doksan derece olduğu için eşit. Bundan dolayı arkadaşlar üçüncü açılar, yani şu açı ile A D K açısı ile F D E açılar nedir? Birbirine eşittir. Bu iki üçgeni tekrar şuraya çiziyorum arkadaşlar, sağ tarafa. Şu üçgeni şuraya taşıdım arkadaşlar, A K D üçgenini. Uzunlukları aynen taşıdık. K B ile D F eşit birbirine. Burası da M olmak zorunda. Dolayısıyla şurası M. Şimdi şuraya dikkat edelim. F Y uzunluğu şurası bir olduğu için sekiz artı birden nedir? dokuzdur. Bu iki üçgen açı açı benzerlik kuralına göre benzerdir. Çünkü tüm açılarda arkadaşlar gördüğünüz gibi eş. Dolayısıyla benzer oldukları için M bölü bir eşittir. Ne diyeceğim arkadaşlar? dokuz bölü M diyeceğim benzer oldukları için. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda M kare eşittir dokuz olur. M eşittir üç. M üç ise zaten biz M'yi arıyorduk. Çünkü A B iki M yedi, iki çarpı üçten nedir cevap? altıdır. dörde geldik. Bu tip sorularda arkadaşlar sağ taraftaki gibi normal bir üçgen çizmek her zaman işimizi kolaylaştırır. Çünkü şekil bazen yorumlamada işimizi zorlaştırabilir. Tabi oradan belli bilgileri alıp sağ tarafa aktaracağız. Merdivenin yerden yüksekliği dört olduğu için A B'nin uzunluğu dört metredir. Birbirine eşit mesafede toplam on beş basamağı. on beş tane basamak olduğuna göre arkadaşlar merdivenin boyuyla alakalı ne diyebiliriz? Kaç tane şöyle eşit parça var? on altı tane. on beş basamak olduğu için. Basamağın uzunluğu belli olmadığı için her birinin, öyleyse K diyelim bir tanesine. Bu durumda toplam on altı K olur merdivenin uzunluğu. Sağ taraftaki üçgende ne olacak? A C on altı K olacak. Merdivenin yedinci basamağında bulunan kişinin yerden yüksekliğini bulunuz demiş. Aslında sorulan şu dik doğru parçasının uzunluğu. Sağ tarafta da D E uzunluğu sorulmuş oluyor bize. A B C üçgeni ile D E C üçgeni benzerdir. Çünkü B ve E açıları doksan derece eş. C ortak köşe, D ile A ise eşit olmak zorunda. A B C üçgeni ile D E C üçgeni benzer olduğu için hemen şu oranı yazabiliriz arkadaşlar. Tabi bu arada şuraya yedi K dememiz gerekiyor. Onu unuttuk. Şimdi oranı yazalım. dört bölü x eşittir on altı K bölü yedi K. K'lar sadeleşir. dört ile on altıyı sadeleştirirsek içler dışlar çarpımı yaptığımızda dört x eşittir yedi, x eşittir yedi bölü dört metredir.
Son sorudayız. D A C'nin elemanı iki tane açı eşitmiş. B köşesinden B D'yi çizeceğiz. Şöyle çizelim. Şurası D noktası olsun. Eşit olan bu açılara alfa diyelim. Alfa, alfa. D B C açısına beta dersek alfa artı beta doksan derecedir. A B C üçgeninde B açısı doksan derece olduğu için A ile C'nin toplamı doksan derece olacağı için A açısının ölçüsü nedir? Beta'dır. Çünkü toplamları doksan derece. A B D üçgeninde alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olduğu için D açısı doksan derece olmak zorunda. Haliyle burası da doksan derece. Buradaki üçgenlerin üçü de arkadaşlar birbirine açı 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 benzerlik kuralına göre benzerdir. Çünkü iç açıları doksan derece, alfa ve beta. Önce A B C üçgenini bir yazalım. Şöyle benzerdir diyelim. Hangi üçgene benzer? Diğer iki üçgene benzer. Bu üçgenleri yazarken arkadaşlar açıların sırası çok önemli. A B C üçgeninde A köşesi beta olduğu için A B D üçgenini yazarken yine nereden başlayacağım? A köşesinden başlayacağım. Çünkü burada da A köşesi beta derece. Daha sonra B açısı doksan derece olduğu için A B C üçgeninde A B D üçgeninde doksan derece olan D yazacağım ikinci sırada. Çünkü B ile D birbirine eşit. Daha sonra da B açısını yazacağız. D B C üçgenini yazarken de yine açıların eşitliğine çok dikkat edeceğiz. A açıları beta olduğu için D B C üçgeninde beta açısı neresi? B köşesi. Öyleyse önce B yazılacak. Daha sonra doksan derece yazılacak ki o da ne? D, B, D, C. Böylece A şıkkını nedenlerle birlikte cevaplandırmış olduk. B D uzunluğuna X diyelim. Az önce A D B üçgeni ile B D C'nin benzer olduğunu söylemiştik. Öyleyse şöyle diyelim arkadaşlar. Tabi şu uzunlukları da yazmamız lazım. A D üç, D C on iki. X bölü üç eşittir on iki bölü X. Bu oranları yazarken arkadaşlar kenarların karşılarındaki açılara dikkat ediyoruz. X'in karşısında ne var? Beta var. Öyleyse bunun hizasındaki on ikinin karşısında da beta olması gerekir ki gördüğünüz gibi beta var. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak x kare eşittir otuz altı, x eşittir altı. Böylece B'yi de cevaplandırmış olduk. C şıkkına cevap verirken B D C üçgenine Pisagor teoremi uygularsak şuraya da y diyelim. Y'nin karesi dik kenarların kareleri toplamına eşit. Dik kenarlardan bir tanesinin uzunluğu on iki olduğu için on ikinin karesi artı diğer dik kenar B D. B D'yi zaten altı olarak bulmuştuk. altının karesi. Y kare eşittir yüz kırk dört artı otuz altı yüz seksen olur bu da. Karekökünü aldığımızda yüz seksenin otuz altı çarpı beş olduğu için yüz seksen. Y nedir? altı kök beştir. Y dediğimiz bizim B C uzunluğuydu. Böylece C şıkkında cevabını bulmuş olduk. Böylece bir alıştırmayı daha bitirmiş olduk değerli öğrencilerim. Sonraki alıştırma çözümlerinde, yazılıya hazırlık konu özetlerinde ve yazılıya hazırlık soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize aman çok iyi bakın.